Herkese tekrardan merhabalar. Şimdi arkamızda neyi bıraktık? Ekim'deki Y D S'yi bıraktık. iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında yapılan Y D S'yi arkamızda bıraktık. Şimdi bu Y D S bize aslında pek çok şeyden bahsetti. Neyden bahsetti? Ölçücüdür, değildir, bu kısmını tartışmak istemiyorum. Çünkü bu kısmı tartışmak bizim en azından sürece olan müdahale boyutundaki kısmımıza hiçbir katkıda bulunmayacak. Bizim daha ziyade ne yapmamız lazım? Evet, karşımıza böyle de bir Y D S gelebilirdi deyip bazı almamız gereken önlemler konusunda aslında bize uyarıda bulundu. Şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Biz kelime ezberi yapıyoruz. Evet, işte kendimizce paragraf soruları çözüyoruz falan filan. Aslında bu Ekim Y D S'si bize şunu gösterdi. Sınava sadece soru çözerek, kelime ezberleyerek girmek değil, aynı zamanda muhakkak ve muhakkak comprehension, reading and comprehension dediğimiz okuma ve okuduğunu anlama çalışmaları da yapmak gerektiğini öğretti. Yani aslında biraz da şeyi ölçtü. Sizin geçmişe dönük yaptığınız bir reading çalışması var mı? Veya kelimeleri bağlam çerçevesinde öğrenmiş misiniz, çalışmış mısınız? Aslında birazcık da bunu ölçtü. Yani aslında Y D S format değiştiriyor olabilir, kabuk değiştiriyor olabilir, bilmiyoruz. O kısmını bilemeyeceğiz. Belki önümüzdeki Y D S çok daha farklı çıkacak, YÖKDİL çok daha farklı çıkacak, bilmiyoruz. Bizim sadece ne yapmamız lazım? Biraz daha reading comprehension çalışmalarını, kelimeleri çalışırken biraz daha işte kelime sorusu içerisinde görmeye, işte mutlaka ve mutlaka cümle içerisinde görmeye, bağlam içerisinde görmeye, yani aslında bizim şu an yaptığımız çalışmaya, yani makaleler okuyarak, akademik makaleler okuyarak hazırlanmaya bir e, noktada dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar Y D S hazırlığınızın içerisinde gerekiyorsa e, süreci uzatın kendinize. Yani daha fazla zaman verin hazırlanmak için ama mutlaka neyi de koyun? Reading comprehension çalışmalarına da mutlaka ve mutlaka yer verin. Dediğim gibi Ekim Y D S'si aslında bize birazcık e, bunun sinyalini vermiş, uyarısını yapmış oldu. Aslında sonraki işte YÖKDİL gibi, Y D T gibi sınavlar için de aslında neyi görmüş olduk? Evet, comprehension çok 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 önemli. E, o yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Makale okumaya, makale analizi yapmaya, Y D T, Y D S, YÖKDİL'e yönelik bir makale analizi yapmaya dikkat göstermeliyiz. Evet, işte dediğimiz gibi bunlar çıkarmamız gereken dersler, uyarılardı. Ama üzerimize düşen şey ne? Ben hep söylüyorum, sonuca müdahale edemeyiz. Ama neye müdahale edebiliriz? Sonuca götüren sürece bizim yetkimiz, etkimiz var. O yüzden süreci çok güzel yönetmeli, üzerimize düşen her şeyi yapmalıyız. Reading Comprehension'da bunlardan birisi dedikten sonra hadi bakalım gelin sıradaki makale analizimize geçelim.
Evet, sıradaki makalelerle Y D T, Y D S YÖKDİL'in konusu smell. Smell'i biz burada scent olarak göreceğiz, odor olarak göreceğiz. Hemen yazalım: smell, scent, odor, işte um, fragrant, ondan sonra olfactory, yani bunların hepsi Smell grubuyla birlikte değerlendirebileceğimiz ifadeler fragrant şeklinde. Şimdi bize burada neyden bahsediyor? Kokunun estetiğine doğru diyor. Ya da the foul, foul dediği yine burada bir sıfat. Kötü kokudan bahsederken kullandığımız bir ifade. Foul and the fragrant. Fragrant dediği de hoş koku. Buna gönderme yapıyor. In contemporary literature. Contemporary neydi? Modern. Modern edebiyatta kötü ve iyi koku ve kokunun estetiği diye bir konuyu ele alıyoruz. Şimdi yine ne yapıyoruz? Abstract kısmıyla başlıyoruz. Bu arada bu sefer abstract kısmı çok dolu dolu olduğu için introduction'a geçmeye gerek yok. Ee, abstract kısmı bize fazlasıyla yetiyor. Şimdi başlıyoruz abstract bölümümüzden. Şimdi zaten despite ifadesiyle başlamış. Despite neydi? Zıtlık bağlaçlarımızdan birisiydi, değil mi? Atıyorum. Despite'la, e hocam despite da e, işte rağmen demek. Although da rağmen demek. Niye hani although yerine despite kullanılmış falan filan gibi. Veya sorularda bu ikisi arasında kalırsanız şunu bilmelisiniz. Despite'dan sonra subject verb object gelmez. Ama although'dan sonra subject verb object gelir. Yani tam cümle gelirken despite tam cümle alabilmek için the fact that ancak ondan sonra subject verb object alabilir. Bu da gramer kuralımız olarak aklımızda dursun. Bakalım burada nasıl kullanılmış. Despite the intense critical interest in the body, vücuda yönelik eleştirel, e, yoğun eleştirel ilgiye rağmen dedik, gördüğümüz üzere peşinden tam cümle gelmedi. Şu kısmı alalım. The intense body. E, işte bu yoğun eleştirel ilgiye rağmen we remain firmly within the aesthetics. Estetiğin içerisinde kalırız katı bir biçimde diyor. Şimdi firmly Y D T, Y D S YÖKDİL'de çok karşıma çıkan bir ifade, katı bir biçimde demek. Katı bir biçimde. Eş anlamlısı olarak karşıma çıkacaklar da rigidly, rigidly veya steadily. Bunlar da benim karşıma firmly'nin eş anlamlısı olarak mutlaka ve mutlaka çıkar. Bu da çok küçüldü. Şuradan oranını hemen bir değiştirelim. yüz yetmiş beş yapalım. Heh. Okay. Şimdi devam ediyoruz. Aesthetics that we have inherited from the nineteenth century, in which only two senses, vision and hearing, are considered. Şimdi um, vücuda yönelik yoğun eleştirel e, ilgiye rağmen katı bir biçimde neyin sınırları içerisinde kalırmışız? Estetiğin sınırları içerisinde kalırmışız. Ki bu estetikte in which, in which yerine where kullanılabilirdi. Ee, Veya dediğim gibi which only two senses are considered in diyebilirdi. Ya da dediğimiz gibi hiçbir şekilde herhangi bir preposition almayıp sadece where diyebilirdi. Bu estetiğin sınırları içerisinde kalırız katı bir biçimde ki o sınırların içerisinde sadece iki tane e, duyu iki tane duyu algısı ele alınırdı, mevcut kabul edilirdi. Hangisi? Görme ve işitme. Şimdi buradaki that we have inherited from the nineteenth century dediği şey de bu estetiği ne yapıyormuşuz? on dokuzuncu yüzyıldan bize e, miras kalan estetiğin katı bir biçimde sınırları içerisinde kalırız diyor. Ki o sınırların içerisinde sadece iki tane duyu algımız e, kabul edilirdi. Onlar da görmek ve işitmektir diyor. Güzel, devam ediyoruz. In an attempt to. Bakın bu kalıp çok güzel. In an attempt to. Bir girişimde bulunarak diyor. In an attempt to redress the neglect of the sense of smell in criticism. Bu arada literary criticism dediğimiz şey, literary, yani edebi eleştiri dediğimiz şey, hani bu birazcık artık e, E L L veya E L T e, departmanlarının konusu oluyor ama işte İngiliz edebiyatı e, veya işte görürseniz e, İngiliz edebiyatı derslerinin konusu oluyor ama e, criticism dediğimiz şey literature'e sadece işte şöyle olmuş böyle olmuş değil ama detaylı bir biçimde analize tabi tutmaktan bahsediyor. Yanlış anlaşılmayı da ortadan kaldırmış olalım. Neglect of the sense of smell in criticism. Yani bu edebi eleştiride e, koku duyusunun ihmalini düzeltme girişimi içerisinde, redress düzeltmek demek veya işte ne diyebiliriz, telafi etmek diyebiliriz. Redress şey gibi düşünün. Dress, redress. Giyinmek, yeniden giyinmek gibi öyle aklınızda kalabilir. The article examines the olfactory landscapes in Toni Morrison's Sula, Jamaica Kincaid's The Autobiography of My Mother, and Jeanette Winterson's Written on the Body to show how, how these novels offer highly intriguing configurations of smell, gender and ethnicity. Bakın cümle şuradan başlıyor. Ta buraya kadar devam ediyor. Baktığımız zaman bir, iki, üç, dört. Hadi burayı da birleştirirsek dört buçuk, beş satırlık bir cümle. Cümleyi eğer güzel bölebilirseniz hiç bir cümle zor değildir. Cümleyi güzel böldüğünüz takdirde, ögelerine iyi ayırdığınız takdirde emin olun çok rahatlıkla çözersiniz. Şimdi bu article'ın amacı neymiş? Goal'ı: In an attempt to redress the neglect of the sense of smell in criticism, the article examines olfactory landscapes. Şimdi bu kısım bilgi kısmı. Ne yap hangi girişimmiş, hangi amaçla bu makale, e, bu üç tane yazarın çalışmasındaki koku, olfactory dediğimiz şey bu arada kokuyla ilgili demek. Kokuyla ilgili.
Kokuyla ilgili manzaraları, kesitleri inceliyormuş. Ne gayesiyle? E, bu koku algısının e, edebi eleştirideki ihmalini düzeltme girişimiyle. Ve buradaki temel gayesi neymiş? Neyi göstermek istiyormuş? To show how these novels offer highly intriguing configurations of smell, gender and ethnicity. Koku, toplumsal cinsiyet ve etnik kimliğin ilgi çekici bir biçimde düzenlenişine, düzenlenişine ilişkin oldukça ilgi çekici. Highly, yine bizim burada bakın bir önceki makalede de kullanmıştık. Sınavda kullanır. Highly burada ne? Bir zarf görevi görüyor, bir sıfatı niteliyor. Oldukça ilgi çekici bir biçimde bunların düzenlenişini ne yapıyormuş? Um, öneri, ya bu çalışmaların, bu novel'ların nasıl da ilgi çekici, nasıl da oldukça ilgi çekici bir e, işte koku, toplumsal cinsiyet ve etnik kimlik düzenlenişi e, sunduğunu göstermek istiyormuş. Şimdi buradaki how benim için ne? Relative clause değil. Buradaki how benim için ne? Noun clause. Zaten şu temel kuralı biliyorsanız rahatlıkla yaparsınız. How, what bunlar ne olmuyor? How, what relative clause'da yok. Şıklarda eğer sorudan eminsiniz relative clause'u e, relative clause sorusu çözüyorsanız, yani bunun relative clause olduğundan eminseniz şıklardan how'ı what'ı eleyin. Çünkü how ve what relative clause'da kendisine yer bulmaz. Nerede yer bulur? Noun clause'da. Zaten noun clause'da da burada gösteriyorum çok güzel bir şekilde bir şey gösterirler ki o şey nedir? Ee, işte bu e, romanların nasıl da oldukça ilgi çekici bir e, işte koku, cinsiyet ve etnik kimlik düzenlenişi e, sunduğunu göstermek amacıyla bunları incelemişler. Tamam mıdır? Devam edelim diğer cümlemizde. The analysis revealed, reveal sınavın çok sevdiği bir kelimedir. Bir şeyi ortaya çıkarmak, açığa çıkarmak manasında kullanılır. That the three novels engage in, bir noktada buluşuyorlarmış. Engage in, buluşmak. Bu arada intriguing'in anlamını yazmadık. Intriguing'in anlamını yazalım. Artık şöyle şuraya çekiyorum. İlgi çekici. Bir diğer anlamı da intriguing, entrika. Zaten benziyor. Bir şey böyle entrikalı iş yapmak. Configurations da düzenleme demek. Figure zaten figure. Configurations da düzenlemeler, yerleşimler. Devam edelim. The analysis revealed that. Bir şey açığa çıkarmış bu analiz. The three novels engage in recoding, redress, belki aklınızda kalabilir, of the conventional olfactory landscapes. Conventional neydi? Geleneksel. Conventional'la contemporary birbirine zıttır. Conventional. Şöyle yukarı yazalım.
Contemporary, modern dedik ya. Conventional'da konvansiyonel. Conventional'da geleneksel demek. Traditional eş anlamlısı yani. Traditional, geleneksel. Contemporary'de modern demiştik. Devam ediyoruz. Um, geleneksel koku e, tabirlerini yeniden düzenlemek, yeniden kodlamak konusunda e, bu üç novel'da orta, orta noktada buluşuyormuş. Yani üçünün de ortak noktası neymiş? Geleneksel koku e, duyumlarını, geleneksel kokuyla ilgili e, manzaraların aktarımını ne yapıyorlarmış? Yeniden düzenliyorlarmış. Foul smells. Foul smells dediğimiz neydi? Foul, kötü. Kötü kokular. Ki bunlar ne olmuş? Constructed throughout the Enlightenment as the sense of unreason, madness, savagery and animality. Neyle ilişkilendirilmiş? E, aydınlanma boyunca, throughout boyunca demekti. Towards e doğruydu, yukarıda görmüştük zaten. Throughout the Enlightenment, aydınlanma boyunca kötü kokular ne olarak inşa edilmiş? Constructed as ne olarak inşa edilmiş? Unreason, e, akıl dışılık, madness, delilik, savagery, vahşilik and animality, hayvaniyete ilişkin neylerle? Duyularla ilişkilendirilmiş kötü kokular. Bu e, yazarların, bu üç e, romanın ortak noktada buluştuğu şey de neydi? İşte bu geleneksel e, kokuya ilişkin manzaraları yeniden kodlamaktı. Ne yapılmış bu üç yazarın kitabında bu kötü kokular ki e, aydınlanma boyunca işte akıl dışılık, delilik, vahşilik ve hayvanilik olarak e, adlandırılan, inşa edilen kötü kokular bu üç romanda nasıl yeniden kodlanmış? Yeniden reconstruct edilmiş, yeniden inşa edilmiş as the sense of love and relationship. Neyin? E, aşkın ve ilişkinin e, kokusu olarak yeniden inşa edilmiş. Öte yandan while burada bir zıtlık bağlacıdır. While buradaki zıtlık bağlacım. Yani bir çeşit on the other hand gibi düşünün. Öte yandan fragrant scents. Fragrant scents dediği burada iyi, hoş kokular become markers of falsehood and death. Öte yandan iyi kokular da yine bu üç yazarın romanında neyle ilişkilendirilmiş, neyin işaretçisi olmuş? Hataların ve ölümün. Devam ediyoruz. Morrison and Kincaid and Winterson. Morrison, Kincaid and Winterson. Bu üç yazar, yukarıda bahsettiği üç yazardı. Capitalize on the conventional gendering of smell as female scents. And kalsın şimdi cümlemi diğer bir fiille bağlıyor. Bu üç yazar ne yapmış? Capitalize normalde bir şeyi sermaye yapmak demek. Capital zaten sermaye, capitalize sermaye haline getirmek. Bir yandan da şu manası var. Bir şeyden faydalanmak. Onu hemen şuraya alalım. Sermaye haline getirmek, faydalanmak. Kullanmak.
Ne yapmışlar? Capitalize on the conventional gendering of smell as a female, not just a feminine. Dişi değil de toplumsal cinsiyet olarak bir female'den, kadından, kadınlıktan, yani toplumsal cinsiyet olarak kadınlıktan bahsediyor. Neyden faydalanmışlar? Geleneksel olarak kokunun e, toplumsal cinsiyetleştirilmesinden ve bir kadınsı koku haline getirilmesinden faydalanmışlar ve bu, yani kadının kadının in terms of, in view of ne demiştik? Bağlamında demek. İyi koku bağlamında temsil, ya geleneksel olarak conventionality, geleneksel olarak kadının iyi koku bağlamında temsil edilmesine expose, karşı çıkmışlar. Veya ifşa etmek. İfşa etmek, açığa çıkarmak. Bunu gözler önüne sermişler. Neye dikkat çekmiş bu üç yazar? Geleneksel olarak kokunun e, yani kokunun toplumsal cinsiyet haline getirildiğinde kadınsı bir temsile sahip olmasından ve bu kadın temsilinin de iyi kokuyla ilişkilendirilmesini açığa çıkarmışlar. Bunlardan faydalanmışlar. Bunları ifşa etmişler. Nasıl? Both and. Bakın uzun cümle. Ben bu uzun cümledeki eğer bağlaçları iyi çözersem, mesela iki taraf burada ne? E, fiil, fiildi. And bağlacıyla yapılan iki eylem. Ve bu iki eylemi, işte bu açığa çıkarma eylemini nasıl yapmışlar? Both and, hem hem de, bakın by'larla da devam etmiş. Zaten bunlar neydi? Both and gibi böyle ilişki kuran bağlaçlarım neydi? Peşinden her zaman aynı sözcük türünü almak zorundaydı. İkisi de by ile başlamış. Devam ediyorum. Ve e, ne yaparak bu durumu açığa çıkarmışlar, ifşa etmişler ve e, bu konulara dikkat çekmişler? Yani kokunun e, toplumsal cinsiyette kadınla ve iyi kokuyla e, temsil edilmesine. By explicit references to the scent sexual powers, kokunun cinsel gücüne yönelik doğrudan explicit, açık, doğrudan bu konuya ilişkin, yani kokunun cinsel güçlerle doğrudan ilişkilendirilmesine yönelik e, açık referanslara yer vermişler. Aynı zamanda da making unpleasant odors, kötü kokuları ne yaparak carry the same power of sexual attraction as scents. Yine güzel kokularmışçasına kötü kokuların da aynı sexual gücü, yani cinsel çekim gücünü taşıdığını e, öne sürerek. Son olarak the article proposes that, ve son olarak makale şunu öne sürer. Proposes that smell may offer, E, koku bir şey e, önerisinde bulunabilir. Koku bir şey sunabilir. Ne sunabilir? A distinct epistemological alternative to sight and hearing. Um, sonuç olarak da makale şunu öne sürüyormuş. The article makale şunu öne sürüyormuş. Koku e, görmek ve işitmek gibi, hani temel onlar kabul edilir demiştik ya, e, işte e, estetik algımızın içerisinde. Görmek ve işitmeye e, yönelik temel, distinct, apayrı, e, apaçık bir epistemolojik alternatif sunabilir diyor. Evet, distinct dediğimizde burada apayrı, apaçık, apayrı, apaçık. Gördüğümüz üzere. Şimdi burada çok uzun cümlelerim vardı. Uzun cümleleri ben ayırırken neye başvurdum? Uzun cümlelerle karşılaştım, karmaşık cümlelerle karşılaştım ya da anlamı bir türlü çözemedim. Nelere bakacağım? Burada bir bağlaç var mı? Bağlaçları doğru kullandım mı veya doğru anladım mı? Bağlacı gördüğüm yerde e, cümlemin önünü, arkasını, işte e, hangi cümle nerede kullanılmış onu anladım mı? Diğeri de neye başvurduk hep? Noun clause veya relative clause ya da diğer bir seçenek olarak da noun clause'a başvurduğum takdirde ben ne yaptım? Uzun cümlelerim benim için artık karışık cümleler değil, ögelerine bölünmüş, parçalara ayrılmış, çözülmeyi bekleyen birer bulmaca haline dönüştü. Gayet de keyifli. Ee, şimdi onun dışında baktığımızda da iki tane, bakıyorum iki tane, evet, önemli e, noktaya değindik. Biri bağlaçla ilgiliydi yine. Ne? Zıtlık bağlacı. Despite ve although. Evet, bunlar anlam olarak zıtlıktır ama gramer sorusu gibi durumlarda karşı karşıya kaldığınızda neye dikkat ediyorsunuz? Peşinden cümle alanlar, almayanlar ayrımına dikkat ediyorsunuz. Diğer bir nokta da mesela burada çok güzel örneklenmiş. In which cümlesi aslında where dediğimiz neye tekabül ediyor? Burada bir relative clause olarak ki o zaman dilimindeki e, o algı içerisinde, estetik algısı içerisinde neye refer ettiğini bahseden bir where yerine geçmiş oldu. Ben considered in deyip which diyebilirdim. Veya in which demeyip considered in de demeyip, yani in'i de atıp sadece where de diyebilirdim. Ee, onun yerine kullanılmış güzel bir alternatif. Tekrar aşağı indiğimizde yine burada bir noun clause örneği gördük. Bir de both and benim bu cümleyi çözmemde benim için çok önemli bir ayrım oldu şu grubumda, şu satırda. Çünkü cümle nerede başlıyor? Morrison and Kincaid'den başlayıp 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 ta buraya kadar sürüyor. Yukarıda da vardı. bir, iki, üç, dört, beş. E, hadi dört buçuk diyelim. Yukarıdaki daha uzundu. Neyse olsun. Burada yine nereden e, yardım aldım? Both and benim için burada çok önemli bir sonuca bağlayıcı ifade oldu. Yine gelelim diğer önemli ifadelerime.
Firmly. Sınavda karşıma çıkar rigidly, steadily demek. Redress burada düzeltmek, bir şeyi yeniden ele almak, reconstruct şeklinde gördük aşağıda. Yine bu şekilde kullanılabilir. Olfactory yine kokuyla ilgili. Şöyle şuraya diğerlerini de yazalım. Yazmışız gerçi. Smell, scent, scent, odor, olfactory, fragrant şeklinde benim karşıma bolca çıktı bu um, sense of smell ile ilgili ifadeler. Sonra intriguing ifadesine geldik. İlgi çekici. Configurations ifadesine geldik. Bir şeyin e, düzenlenmesi, yerleşmesi. Conventional ifadesi neydi zaten? Traditional eş anlamlı kullanılmıştır dedik. E, zıt olarak kullanabileceği de contemporary, contemporary, modern, new anlamına gelirken e, conventional kesinlikle new gibi bir anlam değil. Traditional dediğimiz geleneksel manasına geldi. Foul burada benim için önemliydi. Foul kötü koku demek. Fragrant iyi bir kokudan bahsederken kullandığımız bir ifade. Bunların ikisi de yine zıt anlam olarak yazılabilir. Um, yine conventional dedik. Expose bir şeyi açığa çıkarmak, e, ifşa etmek, karşı karşıya gelmek manasında kullandığımız bir ifade. Yine explicit, bu da benim çok karşıma çıkar sınavda. Açık, doğrudan manasına gelir. Ve en sonunda distinct'e gittik. Distinct neydi? E, apaçık, ortada olan ifadelerim için kullandığım bir ifadeydi. In terms of benim karşıma bol bol çıkar. In terms of da neydi? In view of. Of, in this regard, bu bağlamda manasında kullandığım ifadelerden birisiydi. Gayet e, güzel, böyle yoğun bir abstract yazmışlar. Ellerine sağlık. Konu da çok tatlı bu arada. Dediğim gibi makalenin detayıyla ilgilenirseniz ben size hem bu analizlemiş olduğum haliyle e, makaleyi göndermiş olacağım. Hem de zaten makalenin bilgilerine de ulaşabilirsiniz. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bol analizli, bol anlama düzeyinizin yüksek olduğu çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.